Sevgili öğrenciler, bu videoda sizler için faydalı olacağını düşündüğümüz, etkin ders çalışma tekniklerini derledik. Bu teknikler, sizlere, sistemli ve daha etkili öğrenme sağlayacaktır. Yeni karşılaştığımız bilgileri ve daha çok sözel bilgiyi belleğimize kodlamak ve bu bilgileri geri getirmek için kullanabileceğimiz bir tekniktir. Mnemonik tekniği, hafızayı kuvvetlendirme sanatı veya hatırlamayı kolaylaştırma gibi anlamlara gelmektedir. Loci Zihin Sarayı Tekniği, zihin haritaları ile bilgilerin hafızada tutulması işlemidir. Beş aşamalı olarak uygulanmaktadır. İlk aşamada, kendinize bir mekan, yani zihin sarayı belirleyin. Zihin sarayınız, hayali bir mekan da olabilir, şimdiye kadar gördüğünüz bir mekanda olabilir. Önemli olan büyük ve detaylı olmasıdır. Bu yüzden detaylarını ne kadar iyi bildiğiniz bir yer olursa, sizin için o kadar kullanışlı olur. Zihin sarayınızı, hafızanızda iyice görselleştirin. İkinci aşamada ise, zihin sarayınızda bir rota belirleyin. Örneğin, evinize dış kapıdan girdiniz, girişte çiçek desenli anahtarlık, camın önündeki fesleğen gibi. Görsel hafızanız güçlüyse bunları görsel olarak aklınızda tutabilirsiniz, işitsel hafızanız güçlüyse de, zihin sarayınızı gezerken, bunları sesli bir şekilde sayarak da hafızanıza kodlayabilirsiniz. Sonrasında, zihin sarayınızı doldurmaya başlayın. Bilgileri kaydedebileceğiniz özel yerler belirleyin. Bu yerlerde, saklayacağınız bilgileri, görme veya işitme gibi duyularla, sembollerle ilişkilendirebilirseniz, işiniz kolaylaşır. Bu konuda yaratıcı olun. Yaptığınız tuhaf bağdaştırmalar bilgilerin aklınızda daha kolay yer etmesine yardımcı olmaktadır. Depolama alanınızı gereksiz bilgilerle doldurmaktan kaçının. Her yere kontrol edebileceğiniz miktarda bilgi koyun. Örneğin, konuşma ezberliyorsanız ilk birkaç cümleyi paspasınıza, sonraki birkaç cümleyi anahtar deliğine yerleştirebilirsiniz. Birbiri ile ilişkisi olmayan bilgileri aynı yere koymayın. Bu, kafanızın karışmasına sebep olacağı için pek akıllıca bir fikir değildir. Beşinci adım olarak, zihin sarayınızı ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sürü bilgiyi içine yerleştirdiğiniz zihin sarayınızı, arada bir yoklamakta fayda var, çünkü zamanla hafıza depolarınız tozlanabilir, rotaları unutabilirsiniz. Böylece bilgiye giden bağlantılar kopar ve teknik bir işe yaramaz. Basit bir örnekle açıklamaya çalışırsak, ekrandaki on kelimeyi zihin sarayımızdaki mekanlara yerleştirerek, ezberlemeye çalışalım.
Evinize girdiniz, ayakkabılığın üstünde bir hazine sandığı gördünüz. İçini açtınız ve içinde koca bir kavanoz bal var, salona geçerken dışarıdan bir ses duydunuz ve hemen cama koştunuz. Bir otobüs geçiyor ve içinde şarkı söyleyen kuşlar var. Sonra üşüdüğünüzü fark ettiniz. Hırka almak için odanıza geçerken holde dev bir salıncak gördünüz. Biraz sallanıp odanıza gittiniz. Hırkanızı giydikten sonra masanızın üzerinde küçük yeğeninizin geçen gün sizin için çizdiği resmi gördünüz ve mutlu oldunuz. Zincirleme bağ yöntemi, yeni öğrenilen bilgi ile hikaye oluşturmadır. Örneğin, sabah okula giderken, yanınıza almanız gereken şeyler olduğunu düşünelim. Bunlar ekrandaki şeyler olsun. Bu yazılı olanları, şöyle bir metinle birleştirebiliriz. Ahmet, ev ödevlerini, gözlüğünü ve spor ayakkabılarını çantasına koyup, öğle yemeği parası ve anahtarını da cüzdanına koydu. Akrostiş, agronim yöntemi. Genel olarak öğrenilen kavramların baş harflerinden, anlamlı bir kavram üretmektir. Akrostiş, hatırlanması gereken kavramların ilk harflerinden, anlamlı bir kelime oluşturmaktır. Akronim ise, belli bir örgüt, kuruluş ya da birliğin, adının ilk harflerinden oluşan kısaltmalardır. Kuru bilgileri sıralı rakamlarla eşleştirmektir. Anahtar sözcük yöntemi, yabancı dildeki kelimeleri hatırlayabilmek için, Türkçe ses benzeri olan kelimeleri kullanmaktır. Sevgili öğrenciler, ders dinlerken ya da çalışırken, bu teknikleri kullanmanız sizlere sistemli ve daha etkili öğrenme sağlayacaktır.